Bu kadar mı popüler olmak istiyorsunuz?
Tercih ediyor.
Bu kadar mı ünlü olmak istiyorsunuz? Bu nedir? Bunun açıklaması ne? Buradan gitmenin niye kork- korkulduğunu açıklasın buradan gitmekten ya.
Sen bilmiyor musun? Biliyorsun. Ha? Nedenlerini bilmiyor musun?
Bu kadar mı olur ya? İnsan arkadaşlarına güvenmez mi? İnsan biraz dik duruş sergilemez mi?
Biz Tuncay'la on gündür kafa patlatıyoruz bu iş için. on gün. on gün ya. on gün.
Sonuçta ikinizden biri gidecek yani. Biz de daha güçlü olduğunu düşündüğümüz biri ki Buket neredeyse bizim kadar güçlü diye düşünüyoruz. Çıkardık ki onlara karşı ayakta dursun diye. Ama ama yazdık.
Ayakta dursun ve onlardan birini yollayabilelim diye.
Ay yazdık. Sanki Buket'i gerçekten haberi yokmuş gibi yazdık. Öyle davranıyor şu an. Evet. Ve bunların bu kadar konuşmasının tek sebebi Buket. Şu an. Biz yazdık evet. Biz, biz bir kafamızda bir plan yaptık yazdık. Bir risk aldık yazdık. Ama biraz güçlü duruş ya. Biraz güçlü duruş. Yani arkadaşların orada yüreğini patlatıyor senin. Seni sana bir kere ortalığa çıkamıyorsun. Umut o kağıttan çıkmazsa kimse benim yüzüme bakmasın.
Bak. Ben bir şey söyleyeyim mi? İnsanı ne zaman tanırsın biliyor musun? Ya seyahatte, yolculukta, yani burası bir yolculuk, ya da kavgada. Burada çok oluyor. Çok net söylüyorum sana. Çok net söylüyorum yani.
Ergen gibi tavır yapıyor ya.
Ben alacağım cevaplarımı aldım yani.
Ergen gibi tavır yapıyor.
Alacağım cevapları çok net aldım. Daha da değişmez. Hiç değişmez yani. Ağzında kuş tutsan değişmez arkadaşım. Buradaki insanlarla alakalı cevaplarımı aldım.
Biraz güç benim ya. Biraz yani ne var burada ne var ben anlamıyorum. Gidersem giderim. Arkadaşlarım mı yazmış? Yazsın. Gidersem giderim ya.
Bizim yaptığımız hamle sizin gitmemeniz adına yapılmış bir hamle.
Evet. Evet biliyorum.
Yani gitmemeniz için tasarlanmış bir durum. Dün söyledikleri Murat'ı söylüyor. Alıyoruz. Ya bir yürü git, sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Hayır ben Buket'e dedim, bak Buket dedim algılarını aç dedim. İnsanlar dedim seni daha çok seviyorlar. Çünkü Altay sana haksızlık yaptı. Bu yüzden seni daha çok sahiplendiler dedim. O da benim böyle durmamın onunla hiçbir alakası yok dedi. Sadece